Arkadaşlar burada e, pırasamız var. Şöyle gördüğünüz gibi e, çekim yapayım diye aldım. Bir haftadır dolapta duruyor. E, pırasa kendinden geçti. Arkadaşlar bugün size güzel bir sebze yemeği tarifim var. Hem malzemeyi tanıtıyoruz hem de yemeğimizi yapmaya başlıyoruz. Bir tane büyük boy soğanımız var. Bir tane de orta boy havucumuz var. Şimdi pırasaları ayıklayacağız. Ondan sonra yemeğimizi yapmaya başlayacağız. Pırasanın e, hepsinin ayıklandığını göstermeyeceğiz. Şöyle baş tarafından bir parça alıyoruz. Hemen şöyle üstünden bir tane dış kabuğunu soyuyoruz. Arkadaşlar pırasayı ne kadar ince alırsak, ne kadar taze olursa o kadar çabuk pişer. Yarım saatte pişmeyen pırasa emin olun on dakikada pişer. Şimdi pırasalarımızı ayıklanırken kenara koyalım. Biz malzemesini doğrayalım. Soğanları çok ince doğramayacağız. Bir tane büyük boy soğan. Bir tane de havuç doğrayacağız. Arkadaşlar havuçu mutlaka kullanın. Havuç e, şeker oranını dengeler, yemeğe lezzet verir. Pırasanın acı lezzetini yumuşatır. Tavandan lezzet versin diye soğanın içine iki tane de sarımsak doğruyor. Arkadaşlar e, pırasalarımızı lokanta restoran değil ev usulü yapacağız. Biraz ufak doğrayacağız. Kaşıkla da çatalla da yiyebilelim. Hepsinin doğrandığını göstermeyin. Yanımızda da bir ılık su olacak. Onun içine atacağız. Ee, ılık suda soğanları, havuçları kavrulana kadar bekleyecek ki pırasa acı kokusunu bir atsın. Tenceremizin altını yaktık. İçine yarım fincan bir sıvı yağ boşaltıyorum. Yağımız biraz ısınsın. Yağımız ısınmaya başladı. Hemen içine havuçları atıyorum. Çok fazla değil. Şöyle bir on on beş saniye havuçları yağda bir kızartacağım.
on beş saniye geçti. Soğanını ilave ediyorum. Ocağım orta ateşte. Soğanla beraber havuçları bir kavuracağız. Tabii daha çabuk kavrulması için buna bir kapak kapatacağım. Arada bir kere karıştıracağım. Arkadaşlar soğanlarımızı çok fazla kavurmayacağız. Çok fazla yakmayacağız. Ee, sebebi de pırasayla da beraber pişecek. Şöyle pırasayı göstereyim. Yıkadık, suyunu süzdük. Hemen bir kere karıştırıyoruz soğanla yağına, havucuna bir değsin. Kapağını kapatıyoruz. Ocağımızı en kısık dereceye getiriyoruz. Pırasa kendi suyuyla kavrula kavrula pişsin. Arada bir kere karıştıracağız. Arkadaşlar şöyle bakın. Buna hiç su ilave etmedik. Kendi suyuyla on beş dakika oldu. Ee, on beş dakika içerisinde pırasalarımız pişti. Ben yine de kapağı kapatacağım. Bir beş dakika daha iyice bir pişireceğim. Ondan sonra salçasını ilave edeceğim. Tam yirmi dakika geçti. Şöyle bakın arkadaşlar. Pırasalar bayıldı. Ben tabii şeklini kaybetmeyeyim diye dağıtmıyorum. Görüyor musunuz? Hepsi eziliyor. Arkadaşlar pırasalarımız olmak üzere. Hemen bir tane soyulmuş domates ilave ediyorum. Domatesleri de şöyle jülyen kesiyorum pırasaya uygun. Bir yemek kaşığı da pirinç alacağız ocağın başına. Tam bu aşamada şöyle göstereyim. Bir buçuk yemek kaşığı, yani yarım fincan bir pirinç ilave ediyoruz. Gözünüze az gibi görünebilir. Ee, aslında fazla bile. Bu yemek çok salçayı sevmez. Bir tatlı kaşığı domates salçası atıyorum. Doğradığım domates atıyorum. Fazla dağıtmadan şöyle bir kere karıştırıyorum. Kapağı tekrar kapatıyorum. Kısık ateşin biraz daha üstünde ortalama salçamızı iki dakika kadar domateslerle beraber bir kavuracağız. Şöyle gelen seslere bakın arkadaşlar. iki üç dakika kadar kavurdum salçayla beraber bütün malzemeleri. Bir su bardağı soğuk su ilave ediyorum. Soğuk su hem renginin güzel çıkmasını hem de salçanın daha lezzetli olmasını sağlayacak. Şöyle bakıyorum. Suyu yetersiz geldi. Az bir su daha ilave edelim. İçinde pirinç de var. İkinci su kaynamış da olabilir. Toplamda iki su bardağı su ilave ettim. Altını kısıyorum. Tabii kaynadıktan sonra kısıyorum. Kapağı kapatıyorum. Aynı pilavı pişirir gibi fırınımızın derecesini ayarlıyoruz. on beş dakika sonra yemeğimizin altını baharatları atıp kapatacağız.
Arkadaşlar fırınımızı on beş dakikaya ayarlamıştık. Fırınımız sinyali verdi. Ee, sebebi de pirinçlerin pişme süresi on beş dakika olduğundan dolayı içine bir silme tatlı kaşığı tuz atıyoruz. Bir çay kaşığı da karabiber atıyoruz. Başka baharat kullanmayacağız. E, şimdi şunu söyleyebilirsiniz usta, limonu niye kullanmadın diye. Arkadaşlar limonu en son kullanacağız. Limon lezzetini alabilmek için şöyle bir karıştırdık yemeğimizi bozmadan, dağıtmadan. Daha önce de söylediğim gibi susuz bir yemek oldu. Kapağı kapatıyorum. Altını kapatıyorum. Ortalama beş dakika buna hiç dokunmuyoruz. Yemeğimizi bir dinlendiriyoruz. Yemeğimizi şöyle bir gösterelim. Arkadaşlar görüyor musunuz? Yarım fincan pirinç bile içinden ne kadar görünüyor. Yemeğimiz bu arkadaşlar. Yemeği limonu da tam servise sunarken, müşteriye gönderirken sıkabiliriz. E, bu yemek limonsuz yenmez. Bu yemeğin olmazsa olmazı limon. Sayfamda bin sekiz yüzün üzerinde yemek tarifi var. Yerli, yabancı hiç fark etmez. Ahmet Şef'in mutfağı yazın. Aradığınız yemeğin ismini yazın. Her türlü yemek karşınıza çıkar. İnşallah hayırlı öğretici video olmuştur. Videoların, yemeklerin kefili benim arkadaşlar. Çıkan yemeği gördünüz. İnşallah hayırlı öğretici video olmuştur. Videoları beğenip yorum yapmayı unutmayın. Abone olmayı unutmayın. Ne diyoruz? Kim yapar? Ahmet Şef yapar. Siz isteyin, biz yapalım. Afiyet olsun.